Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ticaret ve Sanayi Ticaret ve Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nden Bilişim Teknoloji alanından Eyüp Adıgüzel. Bugün size etap yetkili şifresini unuttuğumuzda ne yapmamız gerektiğini göstereceğim. Ben tabii ki de bunu yaparken VirtualBox üzerinde göstereceğim. Ee, buradan makinemi başlat diyorum. Bunu yapmak için grup menüsünde yapacağız. Grup menüsünde E tuşuna basıp oradan boot yerine geleceğiz. Oradan boot'ta e, iki üç satır düzelteceğiz. Ondan sonra devam. Burada E tuşuna bastım. Burada aşağıda gösteriyor zaten hangi tuşa bastığını. Boot için E'ye bastım. Ondan sonra buradan Linux ile başlayan satırı bulun diyor. Linux ile başlayan satır. Evet, gördüğünüz gibi. Burada bu satırda e, ondan sonra imleci bu satırın sonuna getirin ve roquit bölümünden sonra getirin. Yani roquit sonrası, yani S P lash buraya getirin. Buraya da e, init yok, bir dakika şunu sileceğiz. Init olmadı. Burada e, Türkçe Q klavye geçmiyor. O yüzden İngilizce klavye gibi kullanmamız lazım. Eşittir bin baş. Ha, tabii ki gene yanlış yazdık. Bulacağız inşallah. Heh, tamam. Init eşittir bin ee, hangisiydi? Şuydu. Baş. Evet, baş yazacağız. Ha, bir dakika yanlış yazdım. Ee, heh. Baş birazcık zorlu bir görevdi. Evet, bunu yaptıktan sonra böyle <laughs> Allah bulacağım inşallah. Bir dakika. Bu değil. Bu da değil. Heh, bu. bin beş yazıp ya da bunu koymamıza gerek yok. Ondan sonra bu parametre ekledikten sonra root erişim haklarıyla bağlanarak tek kullanıcı modunda ön yüklemeyi etkinleştirmek için kontrol X tuşuna basmanız lazım. Burada kontrol X tuşuna basıp ondan sonra bizi terminale açacak diye tahmin ediyorum. Umarım. Terminale attı herhalde şu an. Evet, terminale attı. Gördüğünüz gibi root'tayız. Bu da mount. Ee, ilk önce parolayı sıfırlamak için erişim hakkını salt okunurdan okuma yazmaya getir- değiştirmemiz lazım. Bu nedenle kök dosya sistemini R V öz, öz nitelikleriyle yerine bağlamak için aşağıdaki komutu çalışacağız. Yani ben bunu sitede okuyorum tabii ki. Sitenin linkini aşağıda yorumlarda görebilirsiniz. Yani yorumlarda diyorum, açıklamada görebilirsiniz. Mount Boşluk eksi n parametresi, bir de eksi o parametresiyle remote. Ondan sonra virgül R V diyoruz. Tabii ki burada virgül ta nerede? Heh, R V diyoruz. Burada yanlış kullandık galiba. Yanlışlıkla virgül olmayacaktı sanırım. Mount diye bir şey yok diyor. Aa. Evet. Alışkanlık olmuş. Burada sistem kağıdı diyor. Neden böyle yaptı? R V. R V diye bir şey yok diyor. Aa, bir dakika. Komutu şey belirlemeyi unutmuşuz. Pardon, çok pardon. Affedersiniz. Şimdi oldu. Buradan da passwd etap admin şifresini kafa yedirecek. Şifresini değiştireceğiz. Buradan yeni password ben bir iki ya da tsomtal gireceğim. Tsomtal. Tamam. Şimdi password'ümüz değişti. Tabii ki de e, Ctrl et del tuşuyla çık. Aa. <laughs> Kafayı yedirtir. Ctrl Alt Del tuşu. Tekrarla giriş yapmak istiyorsanız benim başta değiştirdiğim komutu oradaki Linux'te başlayan satırdaki kodu değiştirip yapabilirsiniz. Ben şu an size göstermek amacıyla illa yeniden başlatmam lazım galiba makineyi. Çünkü burada çalışmadı da şuradan klavyeden Ctrl Alt Del desek. Aa, oldu. Şaka yapıyorsun. Evet. Gördüğünüz gibi şu an sistemimize giriş yapıyor. Şimdi etap yetkili şifremiz tsomtal oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde şifreyi değiştirebiliyoruz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.